Bugün Tanrıca John oynuyoruz. Sesimizi biraz kısacağım. Evet, nereye girelim? Ben şu siyaha giyeceğim çünkü en son oynadığımda bunda bir tane görünmezlik pelerini vardı. O yüzden bunu giyeceğim. Kırmızı da boşmuş. Hemen neyse ben buna gireyim. Evet, hemen biraz. Ah, burada yönlendiriyor bizi arkadaşlar. Neyse hemen. Arkadaşlar burada e, şey biraz yankı olduysa özür dilerim. Yani ses gitmiş olabilir. Neyse hemen oynayalım. Şöyle. Nerede yazıyor? Bunun üstünde mi yazıyordu? <laughs> Hayır. Neyse biraz paramız olalım. Dolaşalım doya doya. Yanım boş. Mira yanıma girebilir. Evet. Sıkıcıymış oyun ya. Sıkıcı. Neyse buraya yazayım. Video açıyorum yazayım. Video çekiyorum. Video çekiyorum yazdım. Video çekiyorum. İşte bakalım Türk var mı? Ha yok. E, Mike video yazalım. Yapıyorum video <laughs> yazacağım. Şöyle yazalım. <laughs> Çok iyi bilmiyorum. Çok güzel biliyorum da İngilizceyi. Çekmeyi kafam karıştı arkadaşlar. Çekmeyi çok hatırlayamıyorum. Neyse video yok. Ay video yok <laughs> diyorum arkadaşlar. Tabii ki var video. Olmaz olur mu? Mira neden gelmedi? Geleceğini söylemişti. Neyse arkadaşlar gelelim. Bakalım yüz yirmi elmasımız varmış. T L diyeceğim de elmas var arkadaşlar. Elmas. İnşallah şöyle yaparsam ses gitmez değil mi arkadaşlar? Gitmiyor değil mi? O zaman böyle dursun. Şuraya basmayayım yeter. Ne geldi bilmiyorum. on mu? O kadar mı şanslısız? İnga inga yo. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, Mira Salım Mira Bir yazmışız. <laughs> Dur yazmadık. Mira neredesin? Emoji de koyalım ama kızgın mı koysam? Buradan. Bu da yok. Geç geç geç.
Ha, gönder. Mirasa. <laughs> Mirasa ne arkadaşlar? Neyse Miras, Mira anlamıştır. on K oldu. İnşallah böyle abonelerimiz on K olur arkadaşlar. Eğer on K olursak çok mutlu olacağım. Arkadaşlar burada eğer bir tane bin, bir tane videoma bin like gelirse plaket açılışını yapacağım. Ama bin like gelmediği için plaket de gelmedi arkadaşlar. Lütfen mi lütfen bu videoyu bin yapalım. <laughs> bin like'dan oluşsun. Ki bin like olsun ve plaketimiz gelsin, açalım onu da. Onu da short videosuyla atarım hem. Elmas çıkıyormuş onlardan. Bence sahte arkadaşlar. <laughs> Nereden tabii açmayacağım. Aa, ben neden bunlardan <laughs> açmadım? Neyse arkadaşlar. on iki K alacağız. on iki K nerede bu? Arkadaşlar bir dakika. Mira'ya sorup geleceğim de şunu bir bin yapayım. Arkadaşlar ben Mira'ya sorup geleyim. Evet arkadaşlar. Ee, geliyordur şimdi. Ona işte yolladım şeyler işte. Söyledim ettim. Geliyor sanırım. Ben bir sesler duymaya başladım, anlamadım.
<laughs>
Ay Mira geldin mi kanka?
Geliyorum.
Ay kanka diyorum kardeşim.
Biz genellikle çünkü kanka, kanka dediğimiz için Nisa'ya, Reyhan'a falan.
<laughs> Kardeş.
O yüzden alışkanlık.
Evet. <laughs> Evet.
Biz artık biz birinci sınıftayken kanşim, kanşim diyorduk. Şimdi ise adlarımızla hitap ediyoruz değil mi?
Mezuniyet oluyoruz. Ne?
Şimdi ise adlarımızla hitap ediyoruz.
Evet. Arkadaşlar dördüncü, dördüncü Arkadaşlar dördüncü sınıftan mezuniyet.
Hangisindesin sen?
Yay. <laughs> Beşe geçeceğiz. Ben siyahım. Ya yanım boştu. Sen gelmedin iki saat.
Ya ben kırmızıya giriyorum.
Of Mira ya. Kızgınım sana. Kızgınım. Kızgınım.
Kırmızı, kırmızı.
Küstüm ben sana.
Ya ne?
<laughs> Anne ya. Böyle ne yapmasaydın.
Tamam o zaman gideyim ben.
Tamam tamam şaka yap.
Ha ha ha.
Arkadaşlar tabii ki böyle bir neyse.
Plaket kazanmak için damlaları satın al.
Ne? <laughs> Ne?
<laughs> Buradan para toplayabilirsin.
Dur ne?
Böyle yazıyor.
Arkadaşlar e, Mira bence biraz <laughs> uyusun. Şekerleme yapsın.
Ne alaka?
Kafası kendine gelebilir. Neyse on beş K yapalım şunu da. Silah atacağım arkadaşlar ya.
Gidiyor.
Fakirim. Bana satışıyorlar. <laughs> Fakirim.
Fakirim. No no no.
Garibanım.
<laughs>
Boroş demiyorum çünkü Boroş'un, Baroş'un kötü bir anlamı var arkadaşlar.
Niye?
O yüzden demiyorum. Ben kullanmıyorum.
Sarhoşum.
<clears throat>
Video ne alaka böyle oldu ya?
Bilmiyorum valla.
Neden bileyim? Ay kime sorayım?
Evet arkadaşlar. Şşt, Mira bilmesin şöyle.
<laughs>
Evet arkadaşlar başladık. Mira bir gelir misin?
Niye?
Gel gel benim yerime gel.
Niye niye?
Şey e, şu mor yerin olduğu yere bul buluşalım. Gel Mira gel.
Çıkmamı mı?
Mira gel. Pişt gel. Pişt.
Lan? Hay. Hoş.
Gel lan <laughs> gel. Ay Mira artık kovalayabilirim arkadaşlar.
Hayır. Bir yer bulmam lazım.
Gel gel. Gel sana kılıcımdan vereyim. Gel sana kılıcımdan vereyim. Mira çık.
Kader yazılı.
Hı. Mira gel sana vereyim. Gel.
Gel biç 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 biç. <laughs>
Ben böyle daha hızlı gidiyorum.
Öf. Yanlış yerlere de gidebilirsin. Ben olsam reset atardım. Ya hoş.
Ne ya?
Beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Hayır arka. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz olun. Mira'ya troll yapacağız. <laughs> Evet arkadaşlar.
Troll mü?
Ne troll? Aa sen benim bir yıllık kardeşim. Bayağı oluyor. Gir. Gir.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar trolü gördünüz mü? Görenler yorumlara lütfen. Neyse.
Nisa bana yorum yapmış ama.
Neden? Ne atmış? Ne atmış?
Ben de video çektim. Hehe yapmış.
<laughs>
Video çekmemiş.
Ne? Yalan söylemiş. Gel gel Mira. Mira bak Robux'la ne aldım ben? Bak Robux'la ben ne almıştım? Görmüş müydün sen?
Hiç görmedim.
Bak gel. Bak arkamdakine.
Hmm. O simit mi? O Robux'la değil ki.
Bak arkama bak.
Hmm. O Robux'la değil.
Gördün mü? Robux'a bak.
Mina. Hmm.
Ne ya?
Oha nasıl aldın? Ya, ya Mina.
Neye?
Ya.
Ne? Ya ne?
Mina diyor. Mina yazıyordu. Mina o hem silah Mina. Lan.
Ya Mina yapma. Burada kaldım.
<laughs> Tam yapmam.
Aa çıktım. Hı.
Aa arkadaşlar neden çıkıyorsun?
Küstüm. Heh.
Ben seninle küstüm.
Hı.
Benim kalbimi çok kırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar niye yazmış biri?
Girdim hadi. Girdim, ağlama hemen. Ah. Kader yazıldı. Kınam yakına. Canlar verildi. Bu vatan borcu. Sana elveda
Arkadaşlar eşyalarını çaldım.
diyemedim ki. Papi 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 papi.
Arkadaşlar hayır.
Ne oldu?
Kaçmam lazımdı ya. Evet arkadaşlar geri geldik. Evet. Bu arkadaşlar elmas kutumuz var. Hemen alalım. Çok şanslıyız arkadaşlar. Unutmayalım.
Ben de aldım.
Binlerde gelsin hadi.
Yami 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 yami.
Ya beş bin gelemedi arkadaşlar. Var ya. elli. Evet elli. elli <laughs> ya. Euro. Ne? Ne? Arkadaşlar böyle çok uzun sürecek. Ya. Arkadaşlar maalesef bu videodan bu kadar gelsin. Çünkü oyun sıkıcı. Neyse arkadaşlar. Sakın mı sakın abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Arkadaşlar ya gelecek birazdan. Aziz Allah Celle Celaluhu.
Hadi Allah Celle Celaluhu.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Evet bay bay. Bunu şöyle havalı atalım bir tane. Bay bay.
Bye bye.